Kurucumuz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyet kurulmadan hemen önce İzmir'deki Türkiye İktisat Kongresi'nde şöyle der. Efendiler, tam bağımsızlık için tek bir kural vardır. Milli bağımsızlığı iktisadi bağımsızlıkla desteklemek gerekir. Siyasi ve askeri zaferler ne kadar büyük olursa olsun, iktisadi zaferle desteklenmezse sonuç kalıcı olmaz der. Bugün burada sizlerle yıllarca süren savaşların yarattığı yıkımın ardından bir ülkenin nasıl muasır medeniyetler seviyesine çıkıp devamında sağlık, eğitim, tarım, ticaret, ulaşım ve sanayi alanlarında gönençli toplumuyla birlikte nasıl daha yukarılara çıktığını hep birlikte yad edeceğiz. Eğer hazırsanız buyurun başlayalım. Cumhuriyetin devraldığı iktisadi miras. İktisadi bağımsızlığın ilk adımlarını anlayabilmek için aslında ülkenin nasıl bir ekonomik miras devraldığına bakmak gerekiyor. Ülke çok büyük iki savaştan çıkmış durumda. Birinci Dünya Savaşı ve İstiklal Savaşı. İnanılmaz bir yıkım olmuş. Nüfusunuzun 1/4'ünü kaybetmişsiniz. Yani en değerli insan kaynağınızın sayısı çok az. Türk ticareti yok denilecek seviyede. Size bir ekonomi anlamında sanayi devri olmamış. Kapitülasyonlar devam ediyor. Doğumdan sonraki yaşama yılı 32-33'lerde. Eğitim, okuma yazma yok denecek kadar az. Her anlamda dışa bağlısınız. Her şey dışa bağımlı. Ve tabii ki Osmanlı'nın borçlarını devralıyorsunuz. Alınan borçların nereye harcandığı yazıyor. 378 milyon 772 bin 26 Osmanlı lirası borcunu alıyorsunuz. Yani aslında siz böyle bir mirasla bu ülkeyi sıfırdan kurmaya başlıyorsunuz. Buradaki kare belki de devralınan bu mirasın sözsüz fakat çok güçlü bir göstergesi. Tam bağımsızlık için milli egemenlik, milli ekonomi. Demin de söylediğimiz gibi Gazi Mustafa Kemal'in temel prensibi bağımsız bir iktisat. Bu prensip aslında Türkiye İş Bankası'nın da kurulmasının temellerini atıyor. Aslında istenen bir ülkenin ekonomisinin dışa bağımlı olmaması, yani kendi kendine yetebilmesi. Bu yüzden de bir milli bankaya ihtiyaç duyuluyor. İzmir'deki Türkiye İktisat Kongresi'nde bu kararla birlikte pek çok karar alınıyor. Ancak bazı engeller var. Bunlar tabii ki kapitülasyonlar ve az önce şu tabloda gördüğümüz Osmanlı'nın borçları. Siyasi bağımsızlık kadar tabii ki iktisadi bağımsızlık için de çok önemli bir anlaşma yapılıyor. Bu da 24 Temmuz'daki 1923 Lozan Anlaşması. Videoda göreceksiniz, Lozan Sulh Heyeti önce Çatalca'da sonra da Haydarpaşa'da karşılanıyor.
Ve oradan da tekrar Ankara Garı'na gidiyor. Ankara'da da Atatürk bizzat heyeti kendisi karşılıyor. Önce insan, sağlık ve eğitim. Kendine yeten bir ekonomi için asıl kaynağa yatırım yapmanız gerekiyor. İnsana ve çocuğundan kadınına hiçbir ayrım yapmadan özellikle gençlere yatırım yapılmaya başlanıyor. Tabii ki ülke çok büyük bir yıkımdan çıkıyor. Nüfusunuz az. Önceliğiniz nüfusunuzu arttırmak. Nasıl arttıracaksınız? Çeşitli politikalarla, sağlık ve eğitim politikalarıyla. Ancak bu politikaları hayata geçirebilmek için elinizde nüfus verileri yok, istatistikler yok. O yüzden de 1927 yılında bu topraklarda ilk nüfus sayımı gerçekleşiyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün eğitime ne kadar önem, ne kadar değer verdiğini çok iyi biliyoruz. Keza kendisinin yazdığı kitaplarının da olduğunu biliyoruz. Cumhuriyet'in ilk kurmayları da bunu çok iyi bildiği için eğitim alanındaki ilk çalışmalarını hemen okuma yazma oranının arttırılması üzerine yoğunlaştırarak yapıyor. Baş öğretmenin eğitim reformunun kalbi dediği 1928 yılında Latin harflerinin kabulü. O zamanlar %10'larda olan okuma yazma oranı 7 yıl içinde 1935'lerde iki katına çıkıyor ve %20'lere ulaşıyor. Hemen peşi sıra köy okulları, milli mektepler açılıyor. Yüksek enstitüler ve fakülteler kuruluyor. 1940 yılında köy enstitüleri açılıyor. Sanat alanında, kültür alanında, tarım alanında eğitimler veriliyor. Çok büyük bir savaştan çıkmışsınız. Nüfusunuzun bir kısmını kaybetmişsiniz, şehitleriniz var ve gazileriniz var. Yani sakatlarınız var, yaralılarınız var, tedaviye ihtiyacı olan insanlarınız var. Ve o dönem salgınlar devam ediyor. Fakirsiniz, açsınız, beslenemiyorsunuz ama elinizdeki insan kaynağının sıhhatli olmasını istiyorsunuz. Tabiri yerindeyse neslinizin gürbüz olmasını istiyorsunuz. Ve bu bağlamda hemen Sağlık Bakanlığı'na bağlı olarak Hıfzı Sıha Enstitüleri kuruluyor. Hemen peşi sıra yine Sağlık Bakanlığı'na bağlı olarak numune hastaneleri, bakım evleri, doğum evleri kuruluyor. Ve sağlık çalışanlarının sayısı arttırılmaya çalışılıyor. Birçok salgınla mücadele ediliyor. Çiftçinin emeği modern tekniklerle değerleniyor. Nüfusunun büyük bir bölümünü kaybetmiş ancak kalan nüfusunun %80'i de kırsalda yaşayan bir ülkeden bahsediyoruz.
Ekonomik anlamda bağımsız olmak istiyorsunuz, kalkınmak istiyorsunuz. İlk adım olarak da tarımdan başlıyorsunuz. İlk önce şöyle yapılıyor. Yüzyıllardır çiftçiden alınan aşar vergisi kaldırılıyor. Aşar vergisi köylüden alınan, çiftçiden alınan vergi. Çiftçinin belini büken bu vergi kaldırılıyor. Ve hemen peşi sıra modern zirai tetkiklerin yapılması amacıyla 100 dönümün üzerinde o dönem bataklık olan bir alan Gazi Orman Çiftliği'ne dönüştürülüyor. Bugünkü bilinen adıyla Atatürk Orman Çiftliği'ne. Ziraat mühendisleri ve veterinerler yetiştirmek üzere Ankara'da Yüksek Ziraat Enstitüsü kuruluyor. Milli sermayenin yükselen gücü. Cumhuriyet'in iktisadi başarılarından biri de Türk girişimcisinin artık sahne alması. Az önce de söylediğimiz gibi Milli Banka'ya duyulan bir ihtiyaç vardı ve Gazi Mustafa Kemal de Türk ticaretinin çok güçlü olmasını istiyordu. Bu bağlamda da 26 Ağustos 1924'te Türkiye İş Bankası kuruldu. 1 milyon liralık sermayesinin dörtte birini Atatürk karşıladı ve 36 girişimciyle birlikte kuruldu Türkiye İş Bankası. Kurulduğu andan itibaren hem tüccarının hem çiftçisinin yanındaydı. Onlara krediler veriyordu ve zaman geçtikçe de verdiği krediler katlanarak devam etti. Çiftçi ve tüccar tabii ki daha fazla ulaşmak istiyordu. O yüzden de şubelerinin sayısı her geçen gün ülke çapında arttı Türkiye İş Bankası'nın. 1920-30'lara gelindiğinde üreticilerin mallarının tanıtılması ve üreticilerin birbirleriyle tanışması için çeşitli fuarlar ve sergiler düzenlenmeye başladı. Ayşegül Hocam, İzmir Fuarı galiba.
Evet, 1936 yılı İzmir Fuarı'ndan fotoğraf. Halkın da ne kadar büyük bir istekle ve kalabalık bir şekilde katıldığı aslında fotoğraftan gözüküyor. Burada gördüğünüz diğer fotoğraflarda.
Bu da aslında kendine aralarında en özgü olan sergi. Türkiye Seyri Sefain İdaresi'ne ait Karadeniz isimli bir gemiyle Mustafa Kemal Mudanya'dan başlayarak, ki bu Mudanya'da çekilen bir fotoğraf galiba.
Evet, aslında Karadeniz gemisi İstanbul'dan başlayıp o 17 tane limanı gezerek sonra tekrar İstanbul'a dönüyor. Atatürk çok kısa bir yerinde Mudanya'dan Bandırma'ya kadar geziye eşlik ediyor. Bu fotoğraf da onun içinde olduğu anda çekilmiş bir fotoğraf. Bu Karadeniz vapuru. Vapurun içinde de çeşitli Türk malları sergileniyor. Aynı zamanda içinde bir şube de var. O da İş Bankası'nın şubesi. Böylesi bir rotası var. Bunu 1926 yılında Türkiye Cumhuriyeti aslında böylesi bir sergi planlamış ve gerçekleştirmiş.
Yine ulusal sermaye ile kurulan ilk sigorta şirketi Türkiye İş Bankası tarafından 1925 yılında Anadolu Sigorta.
Cumhuriyet'in ilk yıllarında çok aşamalı bir mücadele vardı. Az önce birçoğunu gördük. Sağlık, eğitim, tarım, ticaret alanında mücadeleler verilirken ulaşım alanında da mücadeleler veriliyordu. Ham maddeniz var. Ham madde çıkartıyorsunuz ama bir tarafta da sanayide yükselmek istiyorsunuz. Ham maddenizi sanayiye ulaştırmanız gerekiyor. Enerjiye dönüştürebilmek için. Sosyal yaşam için ulaşıma ihtiyacınız var. Yani mobiliteyi geliştirmeniz gerekiyor. O yüzden de 1940 yılına kadar 7500 kilometrelik bir demir yolu ağı kurulmuş oldu ülkede. %90'ı yabancı bandıralı gemilerin oluşturduğu bir deniz ulaşımımız var. 1926 yılında Kabotaj Kanunu ile birlikte bu artık Türkiye karasularında yabancı gemilerin imtiyazı sona erdirilmiş oluyor. Artık Türkiye karasularında sadece mal ve yolcu taşıyabilecek kişiler Türk vatandaşları oluyor. Demir yollarına ve deniz yollarına verdiği önemi aynı şekilde çok bildiğimiz sözüyle Atatürk istikbal göklerdedir diyor ve 15 Mayıs 1925'te Türk Tayyare Cemiyeti'ni açıyor. Yine aynı yıl ilk uçağın yapımı ve ilk uçak motorunun yapımı için Kayseri'de, Eskişehir'de ve Ankara'da fabrikalar açıyor. İlk sanayileşme çabaları, kriz ve korumacılık. Bu cumhuriyet sanayisiz bir ekonomi devralmıştı. O yüzden hızlı adım atmanız gerekiyordu. 1927 yılında Teşviki Sanayi Kanunu çıkartıldı. Özel sermayeyi geliştirmek için. Türkiye İş Bankası madencilikte, dokumada ve şekerde büyük yatırımlar yaptı. Ülke çok büyük bir yıkımdan çıktı demiştik. Yolların yapılması gerekiyor. Evleriniz yıkılmış, evlerin yapılması gerekiyor. Ve sanayileşmek istiyorsanız fabrikalar yapmanız gerekiyor. O yüzden hemen çimento fabrikaları kuruluyor. O döneme kadar temel gıdanız olan şeker ithal ediliyor. Yani dışarıdan alıyorsunuz şekeri. Türkiye İş Bankası'nın öncülüğünde 1926 yılında Kırklareli Alpullu'da şeker fabrikası açılıyor. Sonrasında Uşak'ta, Eskişehir'de ve Tural'da, Tokat'ta 4 tane şeker fabrikası açılıyor. Bu 4 şeker fabrikası daha sonrasında İş Bankası, Ziraat Bankası ve Sümer Bank'ın ortağı olduğu Türkiye Şeker Fabrikası'na bağlanıyor. Tabii ki bu süreçte 1929 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde hepimizin bildiği büyük ekonomik kriz patlak veriyor. Büyük Burhan. Ne yazık ki 1923'te yeni bir ülke kurmuşsunuz ve 1929'da dünyada böyle bir ekonomik kriz patlıyor. Ve siz daha sanayi anlamında henüz hızlanmamışken ne yazık ki dış ticarette içe dönmeye başlıyorsunuz ve korumacı bir politika izliyorsunuz.
Buradaki videoda Gazi Mustafa Kemal Atatürk 1 Kasım 1932'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde büyük buhrandan sonraki Türkiye'nin ekonomik planlarını anlatıyor. Cumhuriyet kadroları mali disipline çok önem veriyor ve denk bütçeyle cari açık vermek istemiyorlar. O yüzden de Osmanlı Bankası'nın imtiyaz engelleri aşılarak Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası kuruluyor ve ilk Türk banknotları basılıyor. Artık paranızın değerini kendiniz belirleyebilecek konuma geliyorsunuz. 1927 yılında sanayi sayımı yapılıyor. Ancak ülkenin sanayisinin istenildiği düzeyde olmadığı görülüyor. Ve hemen devlet sanayileşme adına planlar yapılıyor. 5 yıllık planlar yapılıyor. Bunlar birinci 5 yıllık planlar ve ikinci 5 yıllık planlar şeklinde ayrılıyor. Ve burada da çok güzel bir tablosu var. Kurulmuş, kurulmakta ve kurulacak olan birinci ve ikinci 5 yıllık planlarda ülkedeki sanayi yerlerini gösteriyor. Bu planlar tabii ki az önce bahsettiğimiz gibi şekerdeki gibi dışa bağımlı olmamak için, yani tamamen bu topraklarda her şeyin üretilmesi amaçlanarak yapılıyor. Ve bu bağlamda devlet kendisine 3 aktör seçiyor. Bunlar Türkiye İş Bankası, Sümerbank ve Etibank. Sümerbank, Sovyetlerin desteğiyle ilk önce Kayseri'de, sonra Aydın'da, Konya'da, Bursa'da, Malatya'da dokuma fabrikaları açıyor. Bu önümüzde gördüğünüz maket de yine Sovyetlerin desteğiyle Nazilli'de açılmış bir basma fabrikası, değil mi? Burada da Beykoz Kundura fabrikasında kullanılan bir dikiş makinesi ve Bursa Merinos fabrikalarından gelen yünleri görebilirsiniz. Elinizde selüloz var ancak kağıt üretemiyorsunuz. Yine bu bağlamda ilk defa Sümerbank'ın öncülüğünde 18 Nisan 1936'da ilk kağıt üretiliyor. Bilinen ismiyle SEKA kuruluyor. Burada da o dönem üretilen ilk kağıt örneklerini görebilirsiniz. Türkiye İş Bankası 1920'lerin ortalarında başlayarak Zonguldak kömür havzasında millileştirme çalışmalarına başlamıştı. Bu 1940'lara kadar devam etti ve sonra da Etibank'a devretti. Ergani Bakır ve Keçiborlu Kükürt fabrikaları da yine İş Bankası ve Etibank'ın ortak oldukları şirketlerdendi.
İlk sanayi planında cam sanayi kurma görevi de yine İş Bankası'na verildi. İstanbul'da 1935 yılında Beykoz Paşabahçe şişe ve cam fabrikaları kuruldu. İşte 100. yılını kutladığımız Cumhuriyet'in ilk 15 yılının iktisadi adımları bu şekilde. Tarihte eşine zor rastlanır bu ilerlemeyi anlatırken atladığımız daha pek çok hadise, pek çok isim ve isimsiz kahraman olabilir. Başta büyük kurucumuz Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere güçlü bir ülke için yılmadan, yorulmadan emek verenleri saygıyla anıyor ve tıpkı bu ekranlardaki kutlamalarda söylendiği gibi Cumhuriyetimizin 100. yaşı kutlu olsun diyoruz. Yaşasın Cumhuriyet diyoruz.